Yemek Masası'nda herkese merhabalar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte e, playoff'larda oynanan yarı final maçlarını konuşacağız. E, <laughs> biliyoruz video geç geldi ama internet sorunumuz vardı. İzmir'e geldik. E, baba öncelikle Beşiktaş maçlarından başlayalım. E, genel olarak nasıl yorumlarsın?
Beşiktaş maçları yani beklediğimiz gibi aslında. Benim beklediğim gibi Anadolu Efes'in eee iki sıfırlık üstünlüğü devam ediyor şu an için. Bu arada bu videoyu çekerken ilk iki maçlar oynandı.
Evet.
Yani Anadolu Efes Beşiktaş'ın iki maçı, Karşıyaka Fenerbahçe'nin iki maçı oynandı. Ee, Anadolu Efes tarafında iki sıfır. Anadolu Efes kadro, kadrosu çok iyi. Yani Euroleague'e göre kurulmuş bir kadro olduğu için e, Beşiktaş çok çok bir varlık gösteremedi.
Pek şansı yok gibi.
E, maçların kalitesi anlamında da hakemler biraz e, şey, yani yanlış kararlarını ben de görüyorum, sen de görüyorsun.
Evet.
Bütün Türkiye görüyor. Beşiktaş lehine demiyorum sadece ama. Yani iki tarafta da ciddi kaliteyi düşüren şekilde artık böyle hakem hatalarıyla dolu bir maç seyrediyoruz.
İki tarafta da sonuçta.
Ee, Beşiktaş, yani Efes maçın ilk periyodunda genelde yani şey üç periyotta atacağı sayıyı atıp <laughs> ondan sonra e, son iki periyotta da yavaşlatıyor oyunu.
Evet. Yani altmış sayı attı baba. altmış sayı.
Hı hı. Evet.
İlk yarı. Yani iki ile çarpsak eğer oyuncunun kalitesiyle oynasaydı yüz yirmi sayı.
Hü- Hücum ağırlıklı oynuyor.
Aşırı şey.
Hücum ağırlıklı oynuyor. Ergin Ataman e, şey rotasyonlarını da deniyor. Yani oynatmak için EuroLeague'de biraz şey olması için, diri olması için herhalde oyuncularının da e, rotasyonu bol bir şekilde oynuyor. E, Beşiktaş cephesinde de yani savunma yapmaya çalışıyorlar. Foul problemi, Alperen foul problemine girmişti ilk e, maçta.
Ama yani e, o da hakemlerden birazcık girdi. Foul problemine.
Ya hakemler işte genel bir konu.
Yani çok genel.
Sadece Efes, Efes tabii tabii Efes Beşiktaş maçı için değil sadece.
Burada konuşmamız çok böyle mümkün değil ama.
Ee, diğer tarafta Fenerbahçe Karşıyaka maçında da bence ciddi hakem sorunları var. Hakemlerle ilgili bir sorun var. <laughs> Bu hakemler ya benim çizgi ihlalleri yanlış çalınıyor. Yani bariz şekilde tekrar tekrar izliyoruz. Yanlış çalındığını görüyoruz. Foul'lerin birçoğu yanlış çalınıyor. Bazılarını olmadığı halde çalıyorlar falan. Böyle hani e, oyun kalitesi gerçekten düşüyor. Ben kalite anlamında bakıyorum oyun içine. Tabii şeyler açısından bakarsan da, sporcular açısından, yani takımlar açısından bakarsan da yanlış çalınan her düdük üç sayı, altı sayı.
Evet. Bir de dönüşte sayı da yiyorlar o, o şeyde.
Tabii dönüşte sayı da yedikleri için şimdi Farkı açıyor vesaire, bir, bir sürü şey var. Bununla ilgili e, sosyal medyada kulüpler şeyde yayınlamaya başladılar. Yani kulüp başkanları işte yetkilileri e, yazılar da yayınlamaya ve paylaşmaya başladılar.
Evet.
Nasıl bir önlem alacaklar hakemler cephesinde bilmiyorum ama e, hakemler bir tarafa bırakırsak Beşiktaş e, yani elinden geleni yapmaya çalışıyor aslında. Ama çok genç kadro, çok e, yetenekli çocuklar olmasına rağmen bir tarafta çok büyük bir camia var.
Evet.
Bu camia <laughs> buraya çok büyük yatırım yapmış ve el,
Bir kere Euroleague şampiyonu olmak için bir takım kurmuşlar. Diğer tarafta da playoff'a katılmak için.
ya Beşiktaş düşecek derken playoff'lara giren, ondan sonra yarı finale çıkan bir takım.
Evet.
Gerçekten hem de bunu çok az imkanla yapmış bir takım. Ee, o yüzden bu mücadelesi takdir edilmeli. Efes tabii ki e, dediğim gibi yani oyuncu skalası çok geniş.
Bence.
O yüzden evet.
O kadar derin bir kadrosu var ki yani burada hep bahsediyoruz.
Şimdi Şeyhmuz mesela ilk maçta maçın en iyi oyuncularındandı. Ee, ikinci maçta Efes onu önlem aldı. Onu daha e, az skora da tutabildi. Yani önlem alması kolay bir takım şey açısından.
Evet.
Efes turnuvanın bence zaten en baştan söylediğim gibi e, favorisi, hatta bana göre şampiyon olacak bir takım. E, Karşıyaka Fener maçında ise e, yani ilk maçta De Colo çok büyük bir fark yarattı. Yani De Colo'yu tutamadı.
De Colo'nun ilk yarısı daha doğrusu. İkinci yarı birazcık daha böyle e, nasıl desem skor üretemedi.
Evet.
Pek yararı olmadı ama ilk yarı hiç tutamadılar yani. Bir ara dörtte altı altı mıydı neydi? Yani
Evet, De, De Colo fark yarattı. İkinci maçta De Colo yoktu.
evet.
Ee, Karşıyaka daha rahattı aslında.
Evet.
Şimdi baktığın zaman e, Fenerbahçe ilk maçları çok rahat kazanamadı. Son e, son toplara kaldı oyun aslında. Orada şimdi çok denk iki takım var. Hatta sana söylediğim işte şeydi yani e, Ufuk Sarıca sürekli şeyden dert yanıyor. Ben çok maç, biz çok maç yaptık, biz çok maç yaptık diye. Ama lehine çevirdi.
Artık onu lehine çeviriyor.
Hala dert yanıyor gerçi <laughs> konuşmalarında ama takım artık birbirini çok daha iyi tanıyor.
<laughs>
Çok fazla ne yapabileceğini bilmeye başladı.
Evet.
Tamam mı? Hani bu e, bireyler ne yapacağını da anlıyor.
Bir de bunu taraftar da artık anlamaya başladı. Ufuk Sarıca daha iyi anlamaya başladı. Mesela Sekendi'nin nerede üçlü atıp atamayacağını daha iyi biliyoruz şu an.
Tabii. Bunlar haftada bir maçlarda göremeyeceği şeyleri aslında şeyler, oyuncular birbirlerini tanıma anlamında. Şu an iki günde bir, üç günde bir maç yaparak yani birbirlerinin neler yapabileceğini de anlamaya başladılar. Kendilerinin neler yapabileceğini de aslında hani o takımla beraber nasıl bir uyum sağlayabileceklerini. Bu maçların çokluğu ona, onu getirir zaten. Şu an o avantajı döndü diye düşünüyorum ben. Hala onu düşünüyorum.
Evet.
Yani o avantajı kullandılar aslında bu maçta. Bir, ikinci maçta. İkinci maç hep İlk maç biliyorsun Fener'in üstünlüğüne devam etti. Hiç geriye düşmeden maçı aldılar ama ikinci maç e, tam tersi Karşıyaka'nın üstünlüğüyle bir de Efes'in sahasında, şey Efes'in diyorum, Fener'in sahasında.
Evet. Bir de hiç geriye düşmedi baba. E, üçüncü periyottan itibaren hiç geriye düşmedi Karşıyaka. Ondan dolayı maça çok büyük bir üstünlüğünü kurdu Karşıyaka.
Evet.
E, onun dışında Fener'e geçecek olursak e, hiç formda değiller ya. Hiç. Yani Veseli desen, Guduric desen, De Dekolarcı.
Yani Guduric çok kötüydü. İkinci maçta gerçekten.
Aslında ama o da dördüncü faul aldığına kadar iyiydi. Dördüncü faul aldıktan sonra
Şimdi burada şey olacaktı yani Fener e, dış şutlarını aslında değerlendiremedi. Çok boş şut. Tarık çok e, Tarık arka arkaya bir sürü üçlüyü kaçırdı.
altı bir, yedi bir mi?
Onlar girmesi durumunda işin neyi değişirdi. Yani bu sefer Fener avantaj sağlardı.
Bu sene o da galiba draftlara katılacakmış.
Evet, yüzde, bu, bu turnuvada zaten yüzdeli olan taraf farkı açtıktan sonra onun lehine devam ediyor. Efes'te de öyle oluyor. Efes ilk iki çeyrekte, e, ilk çeyrekte özellikle çok yüzdeli oynuyor. Yani normalden de bu inşallah Euroleague'de de görürüz Efes'in e, bu yüzdelerini.
İnşallah o, o yüzde aşırı şey yani. Her boş kaldığında attılar.
Evet, yani o yüzdelerle oynarlarsa C S K maçında da bence şey olmaz.
Bu iyi oynamakla alakası yok aslında.
Hani iyi de müdafaa yaptığını bilince Efes'in e, gayet şey e, kolay bir şekilde C S K ile geçme ihtimali var böyle yaparsa ama Fener tarafında da yani Karşıyaka'nın yüzdesi iyiyse Karşıyaka dış şut yüzdesinden bahsediyorum. Burada biliyorsun hani Karşıyaka'nın dış şut yüzdesi çok çok yüksek değil. Fener'in daha iyi aslında. E, Fener De Colo olmayınca bir şekilde Tarık bunu kapatmaya çalıştı ama Tarık da yüzdesi tutmayınca geride kaldılar.
Tarık iki tane top çaldı önemli. Onlar da yetmiyor.
Bu arada De Colo galiba sakatmış.
Altıda bir.
Ne sakatlığı var bilmiyorum.
Galiba sakattı, evet.
Ee, Fener Karşıyaka maçı çok kafa kafaya gidecek bir mücadele. Benim ilk tahminim işte iki iki. Beşinci maça sarkar bu durumda. Ee, ama turnuvanın galiba yani yarı final tarafının en renkli ta- e, maçlarını şeyde seyredeceğiz. Fenerbahçe Karşıyaka maçı tarafında. Finalde de kimi göre- görebileceğimizi o taraftan net tahmin edemiyorum. Ama zevkli müsabakalar olacak orada.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Ee, baba o zaman çok teşekkür ederim. Ee, takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.